Cebrail meleği her gün cennetteki nurdan bir ırmakta gusül abdesti alıyor ve nehirden çıktığında kanatlarından dökülen her bir damladan Allahu Teala yedi bin ayrı melek yaratıyor. Tabi insan aklımızla kendi kendimize soruyor olabiliriz. Neden bu kadar çok melek? Bu noktada Allah'ın işine akıl ermez demekten başka yapabileceğimiz ne var ki? Peki Cebrail aleyhisselam ne zaman yaratıldı sorusunun cevabını merak ediyor musunuz? Peygamber Efendimiz bir seferinde Cebrail meleğine kaç yaşında olduğunu sormuş. Cebrail ona yetmiş bin yılda bir ortaya çıkıp görülen bir yıldızdan bahsetmiş ve o yıldızı yaklaşık yetmiş bin defa gördüğünü söylemiş. Yani hesabını yaptığımızda Cebrail aleyhisselamın beş milyar yıldır var olduğunu anlıyoruz. Ne ilginçtir ki bilim insanlarının tahminine göre de dünyamızın yaşı beş milyar seneye yakın. Şimdi gelelim Cebrail meleğinin peygamberimize nasıl geldiği konusuna. Bu bölümde Cebrail meleğinin yaşadığı çarpıcı olaylara ve başından geçen onu dehşetle tüm hızıyla dünyaya inmesine neden olan üç hadiseye de yer vereceğim. Böylesine muazzam bir varlık pek tabii ki gerçek görüntüsüyle peygamberlere ve diğer insanlara görünmüyordu. Şekil değiştirebilen Cebrail aleyhisselam gerektiğinde bir serçe kadar küçülebiliyor. Tarih milattan sonra altı yüz on. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kırklı yaşlarına yaklaştığı bir dönemde Mekke'de Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında inzivaya çekiliyordu. Kendi başına kalıp dağların ve evrenin sessizliğinde kendini dinliyordu. Fakat öyle bir zaman gelmişti ki o gecenin sabahı her zamankinden farklı olacaktı. Pazarı pazartesiye bağlayan gece tan yerinin ağarmaya başlamasından az önce ufukta nurdan yaratılmış bir varlık gördü. Daha önce böyle bir şeyle hiç karşılaşmamıştı. Hemen ardından bu nurani varlığın kendisine seslendiğini şöyle anlatıyor. Gördüğüm nurdan varlık bana okumamı emretti. Kendisine okuma bilmediğimi söyledim. Sonra beni kollarının arasına alıp sıkıca sardı ve tekrar oku dedi. Ben yine okuma bilmem dedim. Tekrar beni kollarının arasına alıp bir kez daha oku dedi. Okuma bilmediğimi söylesem de üçüncü defa beni kuvvetlice sıktı ve bıraktı. Sonra şöyle dedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Rabbim sonsuz kerem sahibidir. O kalemi yaratandır. İnsana bilmediklerini öğretmiştir. Böylece Peygamber Efendimiz ile Cebrail'in ilk karşılaşması yaşanmıştır ve Kur'an-ı Kerim için ilk vahiy gelmiş bulunmaktadır. Bundan sonra yirmi üç sene boyunca Cebrail meleği Peygamberimizi yalnız bırakmayarak vefatına kadar binlerce kez ziyaretine gelmiştir. Tabi az önce Cebrail aleyhisselamın büyüklüğünden bahsetmiştim. Buradan anlıyoruz ki Peygamberimiz Cebrail meleğini gerçek görüntüsüyle görmüyordu. Tarih